Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. LGS Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün yine bir bilgiyle karşınızdayız. Okulların yüz yüze eğitimden ziyade online eğitime döneceğiyle ilgili bilgiler dönüyor. Ekim ayında online eğitime mi döneceğiz? İşte durumlar nedir? Bununla ilgili çok sorular geliyor ve bilgiler dönüyor. Ben de sizlerin kafanızdaki o soru işaretleri gidermek adına karşınıza çıktım. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Evet, gerçekten de vakalar arttı. Vakaların arttığını biliyoruz. Bunlar okulun tabii ki yoğunluğu da bu vakaların artmasını tetikliyor. Zaten biz bakıyoruz, önlem diye bir şey var mı Allah aşkına? Siz kendiniz yazın. Yorum kısmınıza yazın. Önlem diye bir şey var mı? Yok. Sosyal mesafe var mı? Yok. Herkes iç içe. Maske ders esnasında maske ne ders esnasında da okulun, yani sabah geliyorsun ta akşama kadar o maskeler çıkmıyor. O teneffüste bile o maskeler çıkmıyor. O maskelerin çıkmaması bile bize zarar, daha çok hasta ediyor aslında bizi. Temiz hava alamıyoruz, oksijen alamıyoruz. O da bizim vücudumuza zarar veriyor. İşte bunun hepsi bizim için dezavantaj olacaktır. Geçenlerde hatta bugün mü bir haber çıkmış. Ankara'da Çankaya Lisesi'nde mi? Galiba Çankaya Lisesi'nde bir tane öğrenci de, hatta iki öğrenci de, aynı sınıftan iki öğrenci de pozitif vaka rastlanmış. Pozitif vaka rastlanır rastlanmaz 15 gün karantina. Şimdi o öğrenciler nasıl eğitim alacak? Örnek veriyorum. Uzaktan mı gidecekler? Yani uzaktan olurlarsa öğretmenler nasıl kontrol edecek? Yani o çocuklar o eğitimi nasıl tamamlayacaklar? Hatta şöyle, belki de bütün sınıfta, tamam bütün sınıfta olmayabilir ama yine içlerinden 3-5 kişi de çıkacaktır. O 3-5 kişinin de temas ettikleri okuldaki öğrenciler vardır. Yani onları da tespit etmek gerekiyor. Onlar da onlara yayacak, onlar da onlara yayacak. Öğretmenler girdi bu sınıfa, havasız. Yani ne kadar çok camı açsan da kapıyı açsan da 35 kişi oluyor, 30 kişi oluyor. Yani o 30 kişinin o yoğunluğu gerçekten de temiz havayı şey yapamıyor, düzeltemiyor. O yüzden sıkıntı oluyor. Yani öğretmene bulaştıysa öğretmen diğer sınıflara gittiyse onlar da olabilir mi? Bunların hepsi sıkıntı, bunların hepsi sorun. Eğer gerçekten de böyle olursa korkulan olacaktır. Yüz yüze eğitime dönmeyeceğiz. Yüz yüze eğitimden ziyade online eğitime döneceğiz. Çünkü bu şekilde hurra bir şekilde olursa maalesef bunu gösteriyor. Ekim ayında yüksek ihtimal online eğitime devam edilecek. Tabii ki yüz yüze eğitime yine devam edilecek ama bu şekilde bu yoğunlukta edileceğini sanmıyorum. Çünkü çok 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 sıkıntılı. Ya bakıyoruz teneffüs zili çalıyor ya. Bütün sınıflar, bütün öğrenciler hurra diye çıkıyor. Koridorlar tıklım tıklım. Şimdi kantine bakıyorsun tıklım tıklım. Teneffüsteki bahçeye bakıyorsun tıklım tıklım. Bütün öğrenciler, yani ne kadar uyarsan da maskeyi çıkaranlar var, birbirleriyle öpüşenler var, birbirleriyle sarılanlar var. Şimdi Bunları nasıl önleyeceğiz? Maalesef önlenemiyor arkadaşlar. Yani sıkıntılar oluyor maalesef. O yüzden korkulanın olmaması adına önlemlerimizi sıkılaştırmamız gerekiyor. Teneffüs saatlerini, hani teneffüs saatlerini farklılaştırıyorduk? Teneffüs zili bir çalıyor. Hurra, herkes çıkıyor bir anda. O koridorlar her yer ağzına kadar dolu oluyor. Şimdi bununla ilgili çalışma olur mu bilmiyorum. Olursa çok güzel olur. Böyle gitmez. Bu devran bu şekilde dönmez diye düşünüyorum. Tabii ki okulları biz seviyoruz. Online eğitime çok istiyoruz, online eğitimi. Online eğitim devam etmesini de istiyoruz ama bu şekilde olmasını istemiyoruz. Çünkü kronik rahatsızlığı olan olabilir. Yaşlı öğretmenlerimiz, yani yanlış anlamasınlar. Ya yaşı geçmiş öğretmenlerimiz burada. <laughs> Bu da bana kızacaklar. Yani yaşı geçmiş öğretmenlerimiz vardır. Onlar risk altında olabilir. Riskli durumda olan öğretmenlerimiz vardır. Bunlar riskli olacaktır. Ne kadar çok aşı olsa da yine o koronanın etkisini gerçekten de görüyorlar. Bunların hepsini düşünmek gerekiyor. Online eğitim değil de yüz yüze eğitime devam etmek istiyorsak kesinlikle kuralları, kesinlikle tedbirleri arttırmamız gerekiyor. İnşallah online eğitime değil de yüz yüze eğitime devam ederiz. O işte dedikken Çankaya'da örnek oldu. İşte ne oldu? Öğrencinin bir tanesi pozitifti, sonra diğerine bulaştı, diğeri pozitif oldu. O zaman ne dediler? Bununla bir irtibatı oldu. O zaman bulaş yolu olduğu için de bütün sınıfı kapattılar. Şimdi bu okula da yayılır ve okulu da kapatırlar büyük ihtimalle. Şimdi bu öğrencilerin ailesi olabilir, ailesi de buna bulaşmış olabilir. Bunların hepsi arkadaşlar sıkıntı tabii ki. Yani bu tür vakalar olacaktır. Bu tür vakalar çok fazla gelecektir. İnşallah bunun devamı yani çok yüksek bir şekilde gelmez de okullar devam eder. Yüz yüze eğitimi biz çok seviyoruz. Yüz yüze eğitimden ayrılmak istemiyoruz. Her yer kapansın ama okullar en son kapansın. Ama önlem alınmasını, acilen önlem alınmasını istiyoruz. Acilen önlemli durumlar olmasını istiyoruz. Çünkü gerçekten de iş kötüye gidiyor. Buna dikkat edeceğiz. Evet, benden bu kadarlık. İnşallah online eğitimde de yüz yüze eğitime devam ederiz. Ekim'de de yüz yüze eğitime, Kasım'da da bütün sene boyunca da inşallah yüz yüze eğitime devam ederiz. Çünkü biz öğrencilerimizi çok seviyoruz. Onlarla beraber olmayı istiyoruz. Onlarla etkileşim içerisinde olmak istiyoruz. Evet, en son şunu demek istiyorum. Açılacak ilk yerler okullar olmalı. Kapılacak en son yerlerde okullar olmalı diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.